Anadolu'dan lezzetlerimden merhabalar. Evime mutfağıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Ramazan geldiği zaman aklımıza ilk gelen tatlılardan biri de güllaç. Bugün güllaç yapacağız. Yarım paket kullanacaksanız bu verdiğim ölçülerde, yani 1,5 su bardağı şeker, 1 litre süt. Ama paketin tamamını kullanacaksanız 2 su bardağı şeker, 1,5 litre süt şeklinde bu şerbetimizi ayarlayabiliriz. Ocağın üzerinde şeker eriyinceye kadar sütümüzü ısıtıyoruz. Çok kaynar olmasına gerek yok çünkü sütü ılık kullanacağız. Şöyle sütümü uygun bir yere alıyorum. Ben borcam kullanacağım, siz tepside kullanabilirsiniz. Borcamı kullanırken güllacı nasıl dizebiliriz onu göstereceğim size. Şöyle mutfakta sürekli kullandığım bir makasım var. Siz de edinebilirsiniz. Çok pratik oluyor gerçekten. Şöyle güllaçlarımı göstereyim. Bu arada güllaçlar ne kadar pahalanmış. Geçen senelerde uygundu. Bu sene 40 liradan satın alıyoruz. Şöyle süte serçe parmağımızı koyup yoğurt mayalar gibi olacak sütümüz arkadaşlar. Ne yakacak ne de soğuk olacak. Ortası. Daha sonra güllacın parlak tarafı üst kısma gelecek şekilde güllacı bir tanesini tüm şeklinde alt zemine yerleştiriyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Alt zemine yerleştirdiğimiz tüm olacak. Çünkü güllaçlarımızın diğer parçaları parça olacağı için doğrarken sıkıntı yaşamayalım. Şöyle sütümü döke döke güllacımı iyice oturttum. Daha sonra makasımla güllacı iki şekilde kesmeye göstereceğim size. Borcamda yapıyorsanız bu yolu izleyebilirsiniz. Yoksa ilk başta yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Parlak tarafı üst kısma gelecek şekilde güllacımı ortadan ikiye böldüm. Sizin aldığınız güllaç yaprakları daha büyük olabilir arkadaşlar. Siz ona göre kesersiniz. Şöyle ufak ufak her tarafına az az süt gelecek şekilde güllaçlara süt gezdiriyorum. Çok aşırı sütü üzerine boca etmeyelim çünkü alt zeminde birikeceği için hamurlaşır. Tekrar güllacımı kesmeye gösteriyorum. Bu kez borcam şeklinde keseceğiz arkadaşlar. Her iki köşeden de şöyle düz gidecek şekilde kesiyoruz. Baş kısımları da uzun gelirse orayı da kesebilirsiniz. Şu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle parlak tarafı üzerine gelecek şekilde yine ayarladım. Köşelere de koyuyorum ki orantısız güllaçlarımız dizilmesin. Tekrar sütümü gezdiriyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, güllacın hamurlaşmasını istemiyorsanız kesinlikle sütün ısı ayarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Sütümüz ne çok soğuk ne çok sıcak, ılık olacak. Soğuk olursa güllaçlar yumuşamayacak, dizerken sıkıntı yaşarsınız. Sıcak olursa güllaçlar birbirine yapışacağı için hamurlaşır. Onun için ona dikkat ettiğiniz zaman böyle tel tel ayrılan baklava şeklinde bir güllacınız olacak.
Şeker oranında sütün tadına bakın. Az gelirse şekerin ilavesini yapabilirsiniz. Bence yeterli geliyor. Ben çok ağır sevmiyorum. Aynı zamanda gül suyu kullanmak isterseniz de gıda için üretilen gül suları var. Eczanelerde, aktarlarda bulabilirsiniz. Bir yemek kaşığı süte ilave edip daha sonra da güllacı yapabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. Çok sevmiyorum. Bu şekilde dizdim. Artık yavaş yavaş alt zeminimi ayarladım. 6 tane aşağıya gelecek şekilde oldu yanılmıyorsam, yanlış saymadıysam. 2'ye bölün işte, yarısı alta, yarısı üzerine gelecek şekilde. Tekrar. Şimdi ben ortasına fıstık kullanacağım arkadaşlar. Siz isterseniz ceviz, fındık, fıstık, elinizde ne varsa, hatta Hindistan cevizi bile dökebilirsiniz. Ben yapmıştım, çok lezzetli oluyor. Tamamen elinizdeki imkanlar dahilinde yapabilirsiniz. Şam fıstığı daha uygun olduğu için ben onu kullandım. Sizin de aklınızda olsun. Bence bayram gelmeden azıcık alın. Çok uygun fiyata alıp baklavaları da yapabiliriz. Ben onunla yapmayı planlıyorum. Nasip olursa onu da sizlerle paylaşacağım zaten. Uzun uzun göstermemin sebebi tamamen böyle bütün aşamaları beraber görelim istedim arkadaşlar. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup abone ol düğmesinin yanındaki zile de tıklarsanız bütün videolarımdan anında haberdar olursunuz. Şöyle parmağımla da hafif bastırıyorum ki ıslanmayan bir yer varsa sütler güzelce yayılsın. Şam fıstığımı da şöyle güzel bir dövecekte dövüyorum. İsterseniz siz buzdolabı poşetine koyup bardakla da dövebilirsiniz, robottan da geçirebilirsiniz. Tamamen ben anam babam usulü şeklinde <laughs> ilerliyorum. Fıstıklarımı da şöyle güzel bir şekilde yayıyorum. Az geldi, biraz daha dövdüm. Aşırı dökmenize gerek yok. Yani zaten önemli olan böyle hafif kendini hissettirmesi. Davet sofralarınıza ya da ailenize ikram edebileceğiniz hem çok hafif hem de çok pratik bir tarif değerli dostlarım. Mutlaka tarifimi denediğiniz zaman zaten ne demek istediğimi anlarsınız. Size tam ölçü ve gerekli püf noktaları anlatarak yapıyorum. Kendim yapmadığım, tamamen emin olmadığım hiçbir şeyi sizlerle paylaşmıyorum. Hepimiz insanız. İlla ki bir şeyi çokça denememiz gerekiyor gerçekten onu güzel bir şekilde başarabilmemiz için. Ben birçok kez denemediğim hiçbir şeyi sizlerle paylaşmamaya özen gösteriyorum. Artık fıstığımın üzerinde kapattım. Tekrar süt gezdirdim. Köşelere de şöyle elinizle de koparabilirsiniz. Onu da bilerek gösterdim. Ama çok dağılma olduğu için elle yapmanızı pek önermiyorum. Hani etrafa böyle minik minik yapışmasını istemiyorum. Makasla kesmek en güzeli.
Artık yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Güllacımızı yaptığımız zaman birkaç saat dinlendirip keserseniz aşırı lezzetli oluyor. Ben öyle yapacağım. Sizlerin de öyle yapmasını öneriyorum. Çünkü zaten güllaçlar daha tam yumuşamadan kestiğiniz zaman dağılma olacaktır arkadaşlar. Yumuşayıp da doğradığınız zaman daha güzel olur. Evet, şimdi artık yavaş yavaş sonucunu sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Şöyle baskılıyorum ara ara. Süt eşit bir şekilde dağılsın diye. Çünkü sütler aşağıda toparlanıyor en zeminde. Sütüm bitti. Etrafı da toparladıktan sonra şöyle bir kontrol ediyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Videoda kısa kestim ama ben bunu dinlendirdikten sonra şu anda doğruyorum arkadaşlar. Keskin bir bıçak yardımıyla şöyle yavaş yavaş çok dağıtmadan hafif hafif kesiyoruz. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Tamamen ortadan bölüp ikişer büyük dilim de yapabilirsiniz. Benim gibi 3 büyük dilim şeklinde de doğrayabilirsiniz. Şöyle. Öbür bıçak biraz sıkıntı yarattı. Onun için bıçağımı değiştirdim. Burada videomu hızlandırdım arkadaşlar. Şöyle bir oynatın. Tam doğranıp doğranmadığına bakın. Arkadaşlar süsleme işini de ikrama yakın yapmanızı öneriyorum. Benim gibi siz de buzlukta dondurulmuş vişne kullanacaksanız bir süre sonra dolapta dinlenirken vişne çözülüp suyunu salacaktır. Daha sonra da kırmızı kırmızı kötü bir görüntü oluşturacaktır. Beni dinlerseniz ikrama yakın süslemeyi yapın. Ben birazdan ikram edeceğim için şu anda süslememi yapıyorum. Vişnelerimin yanına şöyle fıstık tozu serpiştiriyorum. Siz her zaman söylediğim gibi elinizdeki imkanlara göre değerlendirebilirsiniz. Nar koyabilirsiniz, ceviz, fındık, fıstık serpiştirebilirsiniz, Hindistan cevizi serpiştirebilirsiniz. Hiçbir şey serpiştirmeseniz bile efsane bir tarif. Tamamen görsel bir şekilde hitap etsin diye şöyle bir süsledim. Kalınlığını da gösterdim size arkadaşlar. Tarifimiz bu kadar. Ben size dilimleyip gösterdiğimi, yani tabağa aldığımı zannediyordum. Meğersem o videoyu çekmemişim. Tarifim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.